Bursa Uludağ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü öğrencileri olarak Öğretim Teknolojileri dersi kapsamında hazırlamış olduğumuz projeyi tanıtacağız. Projemizin adı Anatomi Dersi Materyalidir. Projemizin amacı spor bilimleri fakültelerinde anatomi dersi öğrenimi gören öğrencilerin kas isimlerini, yerlerini, fitness ve egzersiz hareketleri uygulamalarıyla öğrenmesini sağlamaktır. Projeye nasıl karar verdik? Dört aşama ile gerçekleştirdik. Birinci aşama, anatomi dersinin verimini nasıl arttırabiliriz? İkinci aşama, ne yapılabilir? Üçüncü aşama, nasıl yapılır? Fikir birliği sağlandıktan sonra maketin hazırlanması aşamasına geçtik. Çark için kullanılan malzemeler: Karton kutu, biz pizza kutusunu tercih ettik. Mukavva, renkli kartonlar, stres çarkı, raptiye, yapıştırıcı, sıcak silikon tercih ettik, makas. Çarkın hazırlanma aşamalarında ise mukavvalardan iki adet daire kesildi. Kesilen daireler birbirlerine yapıştırıldı. Dairenin orta noktasından çarkın orta, ortası kadar bir delik açıldı ve çark silikon yardımı ile yapıştırıldı. Pizza kutusunun arkasına daire çizildi ve kesildi. Pizza kutusunun kesilen parçasına renkli kartonlar üçgen olacak şekilde renk renk yapıştırıldı ve raptiyeler takıldı. Pizza kutusu kaplandı, çarkın beyaz kartonları eklendi ve çark kutuya monte edildi. Uygulama hareketleri çarka eklenerek çark son haline getirildi. Anatomi modeli için kullanılacak malzemeler: Kas anatomisi sticker, sunta, maket için ayaklık, patafix. Modelin hazırlanma aşamaları. Kas anatomisi görseli bir yetmiş metre boyunda sticker olarak çıkarıldı ve kesildi. Sticker'ın ebatlarına uyacak şekilde sunta kesildi ve çift taraflı olarak yapıştırıldı. Ayrıca modelin ayakta durması için alt tarafa destek yapıldı. Anatomi modelinin son halini fotoğrafta görmektesiniz. Anatomi ders materyalinin uygulanmasına geldiğimizde ise öğrenci öncelikle çarkı çevirir, çarktan çıkan hareketi uygular. Örneğin beş adet squat. Hareketin çalıştırdığı kas gruplarını söyler. Ardından kasların yazıldığı kağıtlardan bulur ve modelde kasların üzerine yapıştırır.
Hazırlamış olduğumuz anatomi dersi materyalinde öncelikle öğrenci çarkı çevirir. Çarktan çıkan e, hareketlerden birini uygular. Örnek veriyorum on tekrar e, şınav, on tekrar şınavı uygular ve burada olan kaslardan.
Kas isimlerini buradan bularak, e, yaptığı harekete göre kas isimlerini buradan bularak arkadaşımız aracılığıyla e, maketimizin üzerinde önlü arkalı bir maketimiz. Burada bulduğu kas ismiyle birlikte yerine yapıştırarak uygulaması sağlarız.
Ve bütün malzemeler geri dönüşüm içermektedir. Bunların hepsi karton ve yine geri dönüştürülebilir şekilde suntadan yapılmıştır. Evet, beş tekrar squat. Öncelikle squat hareketini gösterelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, çalıştırmış olduğu kas gruplarını oradaki yerden bulur. Patafix yapıştırıcı yardımıyla yapıştıracak.
Quadriceps,
Evet, çeviriyoruz. Bir quadriceps kasını çalıştırıyor.
gluteus medius ve gluteus maximus.
Evet. Evet, bu şekilde sırayla bütün öğrenciler tamamladıktan sonra oyun biter ve uygulamalı olarak hem hareketleri öğrenmiş oluyoruz hem de kasların yerlerini öğrenmiş oluyoruz. Teşekkür ederiz. Projemizde almış olduğumuz güvenlik önlemleri ise çarka batırılmış olan raptiyelerin sivri uçları yaralanmaya sebebiyet vermeyecek şekilde silikon ile kapatılmıştır. Maketin devrilmemesi için ayrıca ayaklık yapılmıştır. Kazanılacak hedef davranışlar ve beceri alanları. Bu çalışma öğrenci merkezli olup proje kas isimlerinin uygulamalı olarak öğrenilmesini hedeflemektedir. Çarkın içinden çıkan hareketin bilinmesi, doğru uygulanması, hangi kas grubunu çalıştırdığını düşünmesi, kasları model üzerinde göstermesi ile bilişsel alanda kazanım sağlarken çarkın içinden çıkan hareketin uygulanmasının yapılması, fiziksel olarak bir aktivite yapması ile psikomotor alanda kazanım sağlamaktadır. Projemizin sınırlılıklarında ise model sunta yerine plastik ve daha gerçekçi üç boyutlu bir yapıda yapılabilirdi ya da alınabilirdi.
Modelin hareketsiz olması dolayısıyla kişinin kendisi üzerinde gösterdiği hareketi model üzerinde uygulayamaması, modelin plastik olması durumunda fleksiyon, ekstensiyon hareketleri sırasında agonist ve antagonist kasların rahatça gösterilememesi çalışmamızın sınırlılıkları arasındadır. Projemizin güçlü yanları ise materyallerin yapımı sırasında kullanılan malzemeler geri dönüştürülebilir olup doğaya ve çevreye hiçbir zararı yoktur. Tamamen çevre dostudur. Kas isimlerinin ve yerlerinin ezbere değil uygulamalı olarak öğrenilmesi projemizin güçlü yanları arasında yer almaktadır. Son olarak sizlere bir önerimiz olacak. Proje için sponsor sağlanarak üç boyutlu plastik yapıda daha gelişmiş bir model tasarlanabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.